Merhaba, bugün iftar için tavuklu sebze çorbası pişireceğim. İlk önce direkt anlatayım, tarife geçeyim. İlk önce soğanlarımızı böyle küçük küçük doğrayıp gördüğünüz gibi yarım diş sarımsak attım ben. Hani sadece aroması geçsin diye. Bu şekilde kavuruyoruz. Evet, bayağı bir kavrulmak üzereler. Ve gördüğünüz gibi şuradan hemen bir kaşık alayım. Bir yemek kaşığı kavrulmaya başlayınca un. Ama yoğunluğunu seviyorum. O yüzden 2 yemek kaşığı un alıp unla beraber kavurmaya devam edeceğim. Bu arada göz kararı kullandım. Biraz sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı. Hani tereyağını çok seviyorsanız ona göre kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi unun kokusu çıkana kadar iyice kavuracağız. Bu arada ben havuçlarımı ve patateslerimi bu şekilde küp küp doğradım. Arkasından bunu ilave edeceğiz. Daha önceden haşladığım tavuklarım vardı. Dedim, buzluğa koydum. Onları da çıkardım. Onları da ilave edeceğim. Evet, iyice gördüğünüz gibi kavruldular. Şimdi diktiğim tavukları ve sebzeleri şu şekilde şöyle koyup atsak daha iyi. Evet, tek elimle çektiğim için. Evet. <clears throat> Attığım tavuklar daha henüz tuzu tam çözülmediği için bu şekilde. O suyunu koyunca gördüğünüz gibi açılacaktır. Soteler tarzda kavuruyoruz. Evet, ben bu arada hemen sıcak suyumu alayım. Evet, sıcak suyumu getirdim. Şöyle patates ve havuçların üzerine sanırsam 2 parmak falan geçiyor olabilir. Şu şekilde karıştıracağım.
İsteyenler krema ekleyebilir, isteyenler süt ekleyebilir. Ben de şu an ikisi de var. O yüzden düşünüyorum hangisini eklemem daha güzel. Süt eklemem daha iyi olacak herhalde şu an benim için. Kremayı daha sonra başka bir çorba için kullanacağım. Evet, ben şöyle küçük paket sütler kullanıyorum. Daha ekonomik oluyor benim için, hani artması, bozulması konusunda. Evet. Biraz da sütümüzden ekledik. Tam hepsi bitmedi. Önce bir yoğunluğuna bakıp daha sonra müdahale etmek istiyorum. Evet, gayet güzel bir yoğunluğu oldu. Bu çünkü birazdan kaynamaya başlayınca unla özleşeceği için kavur. Evet, çorbamız gördüğünüz gibi artık kaynamaya başladı. İçerisine attığım tavuklar parçalandı, ayrıldı. Ben daha sonra biraz daha yoğunlaşacağını düşünerekten kalan sütü de ekledim. Yani 200 milimlik bir kutu süt. Kalanı zaten kaynamış suydu. İsteyenleriniz tavuk suyu da kullanabilir, et suyu da kullanabilir. Ama ben önceden haşlayıp dittiğim tavuklarımı attığım için gerek duymadım. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. Gayet güzel bir sebze çorbası olacak. Şu an içine bir de attığım, gördüğünüz gibi, daha doğrusu doğradığım dereotlarını atacağım. Dereotunu da attık. Arkasından yarım yemek kaşığı, yaklaşık bir çay kaşığına denk gelir, karabiberimi attım. Karabiber gerçekten çorbalara çok ayrı lezzet veriyor. Özellikle bu şekilde sütlü ya da kremalı yapılan tavuk çorbalarına çok güzel bir aroma veriyor. Evet, gördüğünüz gibi dereotunu da girince çorbanın içine çok güzel bir renk oldu. Biraz daha bu şekilde kaynatıp üzerine tekrar tereyağlı ve pul biber ya da toz kırmızı biberli bir sos yapıp iftarda servisimize hazır bir şekilde sunacağız. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Bu arada tuzuna geldik. Ben hani süt kaynadıktan sonra atmayı tercih ediyorum genelde tuzu. Şu an kaynadığı için yaklaşık gördüğünüz gibi hani tuz seviyesi sizin kendinize bağlı. Şu şekilde gezdirdim. Daha sonra tabii ki lezzetine bakarak da onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, şu şekilde en son tuzunu da ilave ettikten sonra çorbamız hazır.
Afiyet olsun. Beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı yaparsanız ona da sevinirim. Bekliyorum pişirdikten sonra yorumlarınızı. Görüşürüz. Hoşça kalın.